Merhaba arkadaşlar. Koyunlarım şöyle gördüğünüz gibi yayılıma alıştı. Bugün de saldım meraya. Bakın maşallah. Asaflarım doğumu başladı. Bakın şimdi onları da yakından çekeceğim inşallah kaçmazlarsa. Altı tanesi doğurdu. Bir tanesini ikizdi. Kuzular biraz erkendi. Kuzular öldü. Ee, aynı günde bir tane kangal adaklı koyunların içinde vardı. Ayırmıştım. O doğum yaptı. Onun kuzusunu da ona verdim. Aldı. O koyun da kangal kuzusunu almamıştı. Yani almıyordu. İşte Allah'ın işi. O almıyordu, öbürü aldı. Asaf koyuna yaktık. Bakın işte bunlar yaylıyor da biraz hızlı yaylıyor. Şimdi böyle bir hızla en aşağı inip ondan sonra yavaş yavaş yukarı gidecekler. Böyle koşa koşa yaylıyorlar. Bakın hep bizim yerli kangal, sarıbaş. Bak bunlar hep arkada. Bunlar tam yaylım bilen hayvanlar. İşte bu asaflar yaylımı bilmedikleri için yani öğretilmemiş sanırım. Ee, nasıl diyeyim? Ben öğretiyorum daha doğrusu bunlara. Tırnaklarını falan da kendim yaptım. Yaylımı öğreniyorlar inşallah. İşte daha tam oturmadı. Biraz zaman alacak. Koşa koşa yaylıyorlar. Şöyle bakın, aha şu koyun, asaf koyun. Daha genç yaşta hamile kalmış kuzusu. Şu yandaki. Bir tane asaf da şöyle sarı bir beyaz bir kuzu verdi. O da önde gidiyor. Yani koyunların yaşı genç olduğu için bazıları çok küçük yaşta gebe kalmış. Sadece memelerinde fazla süt olursa bunlar arkadaşlar, ben akşam çiftliğe gittiğimizde günde bir öğün sağıp yani Ali'ye veriyorum, bizim elemana. Şu asaf kuzuyu bakın arkadaşlar. Üç tanesi de yeni doğdu. Onları bakın. Sarı beyaz. Yani sarı başlık olduğu için ırklarında güzel rengarenk kuzu veriyorlar. Kuzular genelde beyaz. Bak melliyor bir tanesi. Bunu bugün ilk defa bıraktım. Şu da arkadaşlar asaf koyun ikiz kuzusu öldü demiştim. Bakın. Ona da şu kangal koyunun doğurduğu yavruyu yaktım. Bakın. Şu kangal kuzuyu şu, şu giden koyuna yaktım. Şu asaf da kuzulu. Bakın kuzuyu nasıl alıyor. Bakın, bakın. Bakın kangal kuzuyu aldı. Görüyorsunuz. Şekil ha. Yani bunlar da şu, bu koyunlarda şunu gördüm. Yani anaçlık duyguları çok yüksek hayvanlar arkadaşlar. Yani anaçlık duyguları çok yüksek. Yani hemen alıyorlar. Yani Yani inan bizim yerli bir hayvanla yani yüzde elli ihtimal olasılığı vardı ama bunlar da yüzde yüz alıyor yani, koyun aldı. Yani kuzuları biri doğurmuştu, ölü doğurmuştu, onu alıyordu. Sonra bir daha doğurdu, o kuzuyu yalattık falan, kuzu biraz e, erken doğumdu. Çünkü ahırda iki tane daha var erken doğum. Çok şükür o kuzular yaşıyor. Birazcık ufak. Bir tanesi güzel. Onu da yine bırakmıyoruz. İyice biraz ayaklansınlar. Yani ben beş gün geçmezse dışarı salmıyorum. Kuzu, emri kuzu beş gün. Annesini iyice tanısın. Yani tanısın ki buraya çıkartıyoruz. Kaybolmasın yani. Kuzu yatar kalır. En azından kuzunun gözü açık olsun. Zaten koyunlar bırakmaz Allah'ın izniyle de. Ee, o şekilde yani. Bu kangal kuzu da bunu iyi ki anaçlamış. yirmi dört saat emiyor. Ne zaman görsem emiyor. İşi gücü emmek. Allah'tan yani asaf almış. Erkek bir kangal kuzu. İnşallah sütü de koyunun güzel. Tabi bunlar ilk yavrular olduğu için yani e, bir aşırı bir süt beklentim yok. Hep de biliyorsunuz önceki videolarımda diyorum inşallah tek kuzlarlar, iki yüz üç yüz kuzlamazlar. Yani üç yüz fazla yok bunlarda da, ikizlik oranı bir nokta sekiz. Yani tek kuzlasınlar. İlk yavruları ben ikiz üç yüz istemiyorum. Tek kuzlasınlar çünkü genç koyunlar yani yavrularına anca bakabilirler. Çünkü ikizlikle biz çok uğraşıyoruz. Yani kuzunun birini alıyor, birini almıyor, bilmem ne, öyle yapıyor, böyle yapıyor. Biz rezil oluyoruz. En azından benim elimdeyken tek kuzlasın. Yeni geldi çünkü. Şimdi bunların ben seneye daha iyi ahlakını öğrenirim. Daha iyi ben ona göre koç katarım. Ee, ona göre de sistemimizi kurarız yani. Çünkü bunları bu sene biz şans eseri bulduk yani. Ben söyledim böyle böyle. Aslında bunlar kurban sonu gibi düşünüyordum almayı. Ama denk geldi, aldık. Ya işte biraz tecrübe kazandık. Şimdi bunları ben damızlık olduğu için fazla bir ilaçlarını yapmadım. Çünkü bunların ben tahmin ediyorum bazılarında parazit falan da var arkadaşlar. Aldığımız kişi ne kadar şu bütün ilaçlarını yaptım dese de en azından kendimin yapmam lazım yani. Bunları güzel haplayıp, iyomekleyip iğnelerin ilaçlarını yapmam lazım. İşte ee, brusella aşılarını yapmam lazım. Benim tahminim bunlarda e, kuzu atma oranları çok. İşte kuzu atladık biraz. Belki yolda eskileme de olmuştur. Çünkü nakliye tırıyla geldi üç katlı. İçinde zaten diğer hayvanların zibili de vardı. Belki ondan e, eskileme oldu bilemem ama ama ben de brusella olma ihtimaline şüpheleniyorum. O yüzden e, kurban öncesi şu kuzuların hepsi doğurduktan sonra bir koyunlara, kuzulara bir brusella yaptıracağım. Gözlerine damla falan damlatıyorlar koyunların. Onları bir yaptırmam lazım. Onları bir yaptıracağım.
Ondan sonra haplarını atarım. İlaçlarını falan yapıp ona göre kendim koçlayacağım inşallah. Bir koçum var. Bunlarla birlikte aldım. Bakalım bir tane ya güzel bir sarıbaş koç salarım bunlara. Çünkü tek koç kuzuyu geç alırım. Yani şöyle on beş tanesine falan tek koç atarım da. Öbürlerine bir sarıbaş koç veya bir tane daha bulursam bir tane daha Asaf koç. on on koç salarım. Bir on tanesi ama sarıbaş koç salacağım yani. Çünkü zaten bunların neslinde de var. Böyle güzel sütlü olan bir, yani süt işi yapan koyuncular oluyor bizim buralarda. Böyle güzel bir sarıbaş koç bulursam bir deneyeceğim yani bir, bir defalık. E zaten seneye şu anki doğan kuzularda bir üç dört tanesi erkek var yani. Koçluğunu da kendim çıkartırım. Koçum da genç. Bu şekilde yayılıma alıştım ki kuzular da en azından alışır. Aleykümselam. Öyle bakalım arkadaşlar. Yani kendi kuzularını da bu şekilde bunlarla birlikte çıkartarak yayılıma iyice alıştırırsam daha iyi olur benim için. Ne olur kendinde olan hayvanlar yaylımı maylımı bilir. İşte bu iklime alışır. Ama koyunlarım da genç, koyunlarım tabii ki kalacak. Yani bunları ben üç sene Allah ömür verirse koyunlara, bize de ömür verirse üç sene dört sene koyunları tutarım yani. Bırakma. Gidebildiği yere kadar gitsin. Şimdi birazdan çiftliğe geçtiğimizde diğer kuzuları da gösteririm arkadaşlar. Ya koyunlar genç olduğundan bence kuzular da biraz küçük doğuruyorlar. Biraz da rahatsızlık mı var artık ne? Yani ben inanın e, kuzunun büyüklüğünde kalitesinde değilim. Sağlıklı olsun, ufak olsun yine biz elimizden geleni yapıyoruz. Ben ondayım yani. Bakın yani inanın ikiz kuzu da istemiyorum. Tek doğursun, sağlıklı bir kuzu doğursun. Küçüğü büyüğü fark etmez. Allah'ın izniyle uğraşıyoruz zaten. Yani hayvanlar da maşallah bu otları yemiyorlardı. Bakın bu otlar gelin eli normalde bizim bölgede çok oluyor. Bakın yaylım arkadaşlar nasıl güzel yaylıyorlar. Alıştılar alıştılar. Bakın az önce nasıl hızlı hızlı ileri geri gidiyorlardı bakın. Şimdi durdular. <coughs> Ya torbalar çok büyük. Ee, yani büyük torba yapıyor bazıları. E şimdi bu torba bir hafta on gündür durduğu için bir de ileri geri gidip geliyoruz. İşte onun da biraz sıkıntı oluyor. Çünkü e, bir tane koyunun ahırda o. İnanın memesinin bir tanesini kuzu emmiş, bir tanesini de ben sağdım. Yani içinden inanın resmen kan akıyordu.
E, kan artık ağız suyuyla karışmış, sıkıntı. Yani bu koyunlar bayağı bir sütlü oluyor. Yani şimdi ben bu koyunu tutup da şu anda sağmak istemiyorum. Çünkü yarın bir gün kuzulayacak. Aslında biraz sağayıp biraz koyunu rahatlatsam iyi olur da. İşte sağmıyoruz. Yarın bir gün hayvan sıkıntıya girer, memesi ağrır, bilmem ne olur diye. Ellemiyoruz bakalım. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Ya koyunları da alıştırdık. Elimizden geldiğince. Tırnaklar yamuk onların tırnaklarını yaptık. Bakın bazıları tam yürüyemiyor. Yine üç dört tanesinin daha tırnağını yapacağız. Yani bayağı bir tırnakları uzamıştı. Uçlar uçlarını kese kese yavaş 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 tam yapıyoruz yani. Arkadaşlar bu ot da gelin eti otu. Gelin eli diyoruz biz buna. Bunları da hayvanlar fazla yerse yine şöyle bak. Aynı yonca gibi şişiriyor. Ee, şöyle bakın. Bunu eskilerden öğrendiğim. Ee, koyun bunu yiyip şişerse sütlü koyun misal. Mesela ben şu an koyunların kuzulu. Bunu yiyip şiştiğinde koyunun sütünü bir şişeye sağıyor. Mesela sula şişesinin yarımdan biraz fazla. Onu içirdiğinde indiriyor yani. Karnının şiştiğine iyi geliyor. Haberiniz olsun. O artık mayalıyor mu ne yapıyor bilmiyorum. Ama haberiniz olsun. Böyle Çukurova bölgesinde çok oluyor bu. Bilmiyorum dışarıda hangi bölgelerde olduğunu. Ama gelin eti eli otu yiyip koyunuzu şişirirse, koyununuz sütlüyse sütünü sağıp içirin. Sütlü değilse de süt alın marketten. Süt içirin. Veya inek sütü içirin. O şişliğini alıyor. Bilginiz olsun. Koyun şişer, yem yemez böyle karnı baya bir şişiyor. Sıkıştırıyor hayvanı. Ona süt içirin arkadaşlar. Bunu da bir kısa bilgi olarak geçeyim.